Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, K S M arkadaşımla video oynayacağız. Şey, video çekeceğiz burada. Durun, ben buna bir şey soracağım arkadaşlar. Çok arkadaşlar başlattık. Heh. Şimdi yine arkadaşlar bu savaş yapacağız dostluk.
Boring.
Şöyle sesini kısayım. Bakalım neredeymiş bizim K S M. Yani futbol falan mıdır neydi? Hop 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 hop. Geliyor, nasıl geliyor? Aslan parçası. Yanında buz gibi bir ayran. Dangur dangur dangur. Koruma açmış ya. Koruma almayı unuttum ben. Ee. Kat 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 kat. Ay, geliyor geliyor geliyor. Geliyor. <laughs> Ya nereye atladı ya, Allah'ım ya. Dur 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 dur, karışmayın. Sakin sakin. Sakin. Sakin aslan parçası. Sakin. Sakin sakin. Ekranda da ben çok iyi de oynayamıyorum ki. Uzak. <laughs> Tabii ki de. <laughs> Adı neydi? Baldi değildi ki. Darli miydi? Ha, o Darli değildi. Neymiş lan? Adı bakayım. Barley. He, Barley'miş. Kırmızısı da var. Ben mavi seçeceğim.
Onu bilmiyorlar. Şey yanlış yazdım ya ben. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar başlatıyoruz. Evet başlattık. Evet evet. Wow, ne güzel bir tane kostüm varmış. Hemen ben kaçayım. Ben bu hesabı koca hesabı sildireceğimi mi sanıyordunuz? Tabii ki süper şey alacağız. Sakin, sakin. Sakin, sakin. Hoppa. Ben öyle kolay mı yenilirim bu maçtan sonra? Maç burada bitmiştir. Tık. Frank dediğine göre bence budur. Bakayım bir. Nerede? Frank. Evet bu bu. Kostümü de var bende gizemli. E, efsanevi mi gizemli miydi lan kostüm? Evet gizemli. E başlatacağım ki efsane kardeşim. Dur arkadaşlar başlasın o. Öyle. Ha, başlattı. Kostümüm var lan, gizemli kostüm yok mu Frank? Ya ben Frank'te çok zor oynarım. Tabii çimenlikte bebe gibi saklanıyor. Ya o nasıl başlattı ya? Haksızlık var ya, ben oynamıyorum. Ben sana o şarkıyı açtıracağım. Ya o ilk nasıl vuruyor? O ilk nasıl vuruyor? Ya o ilk nasıl vuruyor? Haksızlık var ya. Ya ilk ben dolduruyorum ama ilk o vuruyor. Ne saçma şey bu. Dur ben karakterimi seçeyim, ona da söylerim. Spike.
Lan. Ne bayrak. Ya bir arkadaşlar siz doğru. Ah arkadaşlar Colt. Aha ha ha. Spike'ımın üstüne oldu attı. Spike seçtirmiştim yoktu. Cordelia'yı seçtirdim yoktu. Bir başka bir kartla seçtirecektim. Değiştirdim. Colt seçtirdim. Yavaş. Hoppa. Deret. O bir tane ben iki. Zafer. Oğlum dün bir tane daha video attıkken adam bir bana çok çocuk bana çok bir fark atıyordu. Bu sıra bu sefer ben atıyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadarlıktı. Beğendiyseniz abone like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.